Zaman sorunu albüm müzik yapma değil. Sorun sektörleşememesiydi. Yani buradaki yapımcıların veya prodüktör diyebileceğimiz insanların aslında prodüktör olmadığı, tesadüf eseri bu işleri açtığı. Yani birçok akraba da görebiliriz burada. İşte amca çocuğu plakçı açmış, o da açmış. Aslında kasap dükkanı derse kasap dükkanı açacaklar bana falan. Hani bu iş daha belki yeni yeni bu son üç dört yılda artık müzik dünyada artık bittikten sonra şimdi biraz daha yeni gençler, gerçek prodüktör olmaya çalışan insanları görüyorum, biraz gençleri falan. Biraz daha ileri ama bu sefer de sektör tıkandı. Yani çünkü bu dijital satışlar e, mekanik satıştaki kaybı karşılamaya yetmedi. Yani dijital satıştaki yapımcıların geliri mekanikten, yani C D satışından, albüm satışından kaybettiklerinin sadece yüzde yedi, yüzde sekizini karşılayabiliyor. Dünyada bu iş aslında yüzde otuzlarda, yüzde kırklarda. Yani dünyada da bir kriz var.